Kıymetli izleyenlerim, kurbanlık bakmaya geldik. Bir arkadaşın kurbanlıklarına bakalım.
Bayram abi ben abime 400, en fazla 420 falan dedim.
Evet. Buzağlar maşallah.
Temiz yani.
Bu kaç kilo öyle? Şu küçük.
Hocam bunun kapağı artık. Yani garantili nedir?
Evet.
Muhayyet, bileni getir.
Bu kaç kilo gelir abi?
Benim nazarımda 375, 390 kilo abi.
Heh.
Şeye kadar 400 olur mu kurbana kadar?
Olur.
Yani daha 2 ay var. Rahat olur abi.
Ya.
Abi?
Yo yo, öyle bir şey olmaz.
Yok yok.
Bayram abi zaten Eşref abi.
Heh.
Bunu tartar alırsınız. Yani
Zaten ha o konuda sıkıntı olmaz abi. Tartarız.
heh.
Kaç kilo geldi abi?
Ya
Evet. Fiyatını hesap ederiz.
tabii.
Paramızı veririz. Bayram bir hafta önce gelir tartarız.
Evet.
Ya da usul nasılsa kaç gün önce
Fotoğrafını da çekeriz.
Yani siz kiloyla mı alacak diye.
tartıyorsanız.
Evet abi.
Yani o zaman yani şu an için herhangi bir kilo devletin verdiği bir kilo yoktur. O zaman devlet ne açıklar? Yani 200 lira mı açıklar, 300 mü, 250 mi? O zaman o piyasaya uymamız lazım.
Şimdi Bayram abi şu anda ben size şunu söyleyeyim.
Ben sen de.
Tabii biz Mahmut abimle bu konuyu görüşmeden önce bir piyasa araştırması yaptık.
Evet.
Eniştemle yaptı, ben ne yaptım. En son durum şu Bayram abi. Şimdi Peynirdere'de köprüye varmadan sağda bir çiftlik vardı.
Hı.
Muhtarımız var ya, Abdülmuttalip Bey. Bizim muhtarımız.
Hı.
Oranın da geri de seçildi. Geçen sene onun çiftliğinden aldık bir önceki sene. Biz öyle daha kurbanlık görmedik.
Evet.
400 kilo aldık. Bir vardık 440 kilo geldi. Değil mi? Ya nasıl bir hayvan bu mübarek. İkram da saydı.
Evet.
Bu sene kendi yapmıyor.
Kısmet.
Var 450 kiloluk var. Bayram abi onunla bizim gücümüz yetmiyor abi. Şimdi size şunu söyleyeyim. Fiyat olarak da kendisi 300 230'a aldı. Dedi ki adam, ister dedi belediyenin rayişini bekleyin.
Hı.
Belediyenin rayişinden hesap ederiz.
Evet.
İsterseniz 230 sayayım. 240'a da veriyorum. Size 230 dedi. Ben elmalarla da görüştüm abi.
Evet.
Elmalarda dişiyi 220, erkeğe de 230'dan veririm dedi. Gel dedi, ha şimdi dedi, hemen vereyim dedi.
Evet.
Bir hafta önce gelirsin dedi. Tartarız. Hesabımız kitabı yarın. Bayramın birinci gününde gelirsin, istediğin şekilde keseriz, parçalarız. Ama bizim işimiz şu zorluk değil. Biz dörde böleceğiz ya bunları. Ortadan ikiye ayıracağız. Ben alacağım kızımla.
Evet.
Yarısını da damadım bir başkasıyla orta. Aslında yarısını kendileri alacaktı da sonra vazgeçtiler. Öyle yapacağız.
Şimdi yani kiloyla olunca sıkıntı yok. Ha şimdi sen
Sıkıntı yok abi.
Ben de diyeyim ki ne,
eğer şimdi alacaksan şimdi parasını versinler.
şöyle diyeyim.
Heh.
Peygamber usulü
Evet.
3 aşağı 5 yukarı anlaşak. Adana aşağı gelirse ben malı daha üstünü alırım. Daha iyi bakacağıma eminim.
Vallahi anlaşın artık nasıl?
Abi sen şimdi tahmini 380 mi gelir diyorsun bunu?
75-80 lira.
Peki 370 diyelim.
Evet.
370. Sen kilo olarak kaç sayacaksın? Bak ben size doğruyu söyledim.
Evet.
230'dan veririm dedi o abi.
Ben de demin kendi kafamdan bir şey yaptım.
He.
Bak en maksimum dedim. Şu an 350 kilo gelse 250 liradan 87,5 milyar yapıyor.
250 çok abi. Şu anda 250'ye veren yok.
Şimdi şöyle hocam. O mantığı da sana söyleyeyim.
Buyur abi.
Şu hayvan 7 kişiye rahat gelir.
Evet.
Onu ben sana 230 liradan veririm.
Evet.
Bu hayvan küçüldükçe bunun fiyatı artar.
Abi o 280'e sayarım. 280 kilo geleceğe de sana 230'dan verirdim dedi. 2 gün önce gelseydin dedi. Ben şu anda elmalara yanında arayayım.
Neyse.
Dişi 220, erkek 230'dan. Aha şimdi arayayım, pazarlığı yapayım bak. Ben anlaşmış değilim. Adamları da hiç tanımıyorum.
Gür saçlı böyle.
İyi bayramlar abi.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler abi.
Bir kurbancı müşterem var yanımda. Elmalarda canlı kilo kaça veriyorsun? 3 aşağı 5 yukarı. Erkek.
Abi danaya 230'undan 235 arasında veriyorlar. Düveye de abi 230'a veriyorlar. 227, 225 bu arada oynuyor abi.
Aynı şeyi söyledi.
Peki varıp alırsak olur mu?
Olur. Mal var abi, köyde çok satınlar var.
Tamam, eyvallah.
Ha, sen kaç kağıt çektin fiyat?
250.
250. Bir şey diyemem abi, ben şimdi ne diyeyim şimdi?
Tamam, saygılar.
O mal senin, bu mal da bu adamların abi, bir şey diyemem ben.
Tabii. Tamam abi. Eyvallah.
Tamam abi, sağ olasın.
Bu abi Mücahit mi?
Yok.
Ramazan mı?
İsa.
Tamam, Mücahit abi aynı şeyi söyledi.
Evet.
Madem dedi bir tanıdık vasıtasıyla geliyorsunuz dedi. 240 dedi erkek dedi. Ben senin için 230 sayarım. Başkasına 5 lira ikram ederim. Sana 10 lira ikram ederim.
Evet.
Dişi de dedi 230 dedi. Sana 10 lirasını almam 220 sayarım. Bak söylediğimi aynen tasdik ettik. Doğru mu abi?
Sıkıntı yok. Ya 5 lira 10 lira içine sinerse artık eksik fazla sorun olmaz ya bence.
He. He. Sen şimdi abi
Bu kurbanlığı beğendiniz mi şimdi?
Abi güzel değil mi Galip Usta?
Bu kilo da alabilir diye mi Bayram abi?
Tabii tabii.
Alır daha yani hafif de zayıf gibi zaten çok
Yani
Biraz zayıf gibi, evet doğru.
çok şey değil.
Sen bunu az beslemişsin Bayram abi.
Yeni alık büyük ihtimal.
ben bunu yeni aldım. Yalan yok.
Yeni abi adam he biraz az beslemiş.
Yaklaşık 15-20 gün oldu.
Arpa yedirir Bayram abi buna.
Yok. İlk geldiğim gün buna yemi fazlalık vermişler.
He,
Evet.
Hemen yem titsindi.
tissinmiş mi?
Evet.
He.
Hemen yemi kıstım, geri randumana bindirdim.
Tamam.
Evet.
Şimdi abi sen bak, ben de depremden Mahmut abi gördü. Evimiz yıkıldı. Yeni ev yapmaya çalışıyorum. Emekli memurum.
Evet.
Gelirimiz belli ama bu kurbanda ben mağdurum diye seni mağdur etmek istemem.
Evet.
Derler ki lan paran varsa al, yoksa ne
Evet.
Kestim.
ya eyvallah edeyim derim.
Küçük bir şey kestirler.
Ha aynen öyle.
<laughs> Ya işte halına göre.
Ama kesim konusunda da bizi mağdur etmeyeceksin abi. Güzel bir yerde kestireceksin. Benim çocuklar eğer hijyenik yerde kesilmezlerse o eti yemezler. Bir yerde ama bir gün kurbanlık kestirdik, neler çektik abi.
Çok hijyen arama.
<laughs>
<laughs> Eşref abi yani.
Ya yok, eti temiz çıksın yeterli abi.
Tabii. Ya o teşkilatı düzgün olacak.
Ha.
Var mı bir şey falan?
Böyle asılacak,
Asıl.
Ya şimdi onu şöyle diyeyim hocam.
cagaskayla indirecek. He.
Bayramın ikinci günü kesek derse çocuk hastanesini bilir misiniz?
He, olur, olur mu? He.
Bilirler, herkes bilir o.
Çocuk hastanesinin arkasında güzel bir tanıdığım abi var.
Bilmez olur mu? Evet.
Sürekli ben böyle eş dost geldiğinde oraya götürür orada. Ha, birinci günü çok sıkırlar.
Doğru.
Kesemezler.
Anladım abi.
İkinci günü dersen başın üstüne.
Tamam, var mı bir mahsuru? Yok. Olmaz. Tamam. Ama kesim ücreti falan.
İşte bunu sana söyleyeceğim şimdi. Kesim ücreti alır o adam.
Ha.
Ben
Abi ama bu abiler şimdi kesim de bize ait diyorlar.
hocam bunları ben şunları da söyleyeyim sana. Şimdi şu şekil bir hayvan bazısı yaşıyor, bazısı yaşamıyor. Kapağı atmıyor, malı da tamam aynı fiyattan tutturuyorlar. Bunlar da çok şey var yani. Tecrübe.
Ya abi durum bu abi.
Baştan konuşun da sonra şu vardı, bu vardı, her şey.
Bak. Dişiyi dedi 220 sayarım. Erkeğe de 230 sayarım. Kesim de bana ait dedi. Ha, sorabilirsin. Kesim de size ait diye de sorabilirsin.
Tamam da onu. Ya o aynı hadi dedi adam.
Bu tamam.
Vallahi bilemem ben şimdi kârsız eli de keserler. Ne Bayram
Ha
Hocam buna
abi.
benim ne olur oradaki şeyim?
<laughs> Evet.
Elmalar buradan kaç kilometre bilmiyorum. Belki 200-300 milyon.
O 15'te.
200-300 milyon farklı bir mazot yakar gider gelirim. Koca arabam var.
Evet.
Giderim, kestiririm, arabama yükler gelirim. 230'dan kesim de kendine ait verecek bak. Kesim de kendine ait.
Dörde mi bölerim dedi sana da.
Dörte bölerim dedi.
Pay etme size ait.
Abi pay ettirmeyeceğim dedim. Vallahi daha memnun olurum dedi. Pay da yaparım da madem pay yapmayacaksın memnun olurum dedi.
<laughs> Evet.
Pay işi zor abi ya.
Zor. Onu kendisi mal sahibi.
kesin bana ait hocam.
Allah razı olsun. Tamam.
240 lira sana.
Yok abi. Bak şimdi abi.
<laughs>
Kesim kendine ait
Tamam kesin bana ait.
230'dan sayacak şimdi.
Kesim kendine ait 230'dan sayacak abi.
Ne yapar? 10 bin liradan 10 bin ne kadar fark tutuyor?
Yani şu hayvan diyelim şu an itibariyle 350'dir.
Evet.
En taban maksimum çarpı 10 liradan 3,5 milyon ya.
Evet. 3,5 milyar yap.
Evet.
Ben orada 500 milyar mazot yakarım abi.
Evet.
3 milyar da benim menfaatim olur. Sen gene kesim sana ait. Abimin var şeyde.
Eyvallah. Hocam.
230 say. Hiç de birbirimizi yormayalım. 350'den çarp. 360'tan çarp. Hadi 10 kilo da bizden olsun.
Ya şöyle ben olsam ben tartar alırım o zaman.
Önemli değil.
Peki böyle ayak kaçalım hocam.
Abi ben cambaz değilim. Ben malcı da değilim. <laughs> Sen bana diyorum ki 360'tan çarp.
Hı.
350 değil. Bak sen de mağdur olma. 3 yani
Nasıl? Yok şu anki halini.
360
360 kilo de şu anda diyorum. 360 çarpı 230.
Ben bunu o zaman 380 kilo gelse çarpı 230 diyeyim.
30. Evet.
87,5 milyar.
Evet.
Bilir miyim?
Bayram abi mal senin.
Abi işte bayramam abi mal senin.
Sen teklifini şu bu abi fiyatı verdi.
Mal senin abi, işine gelmiyorsa yani satmak zorunda değilsin.
Evet.
Tabii ki.
Evet.
Yani mal senin abi, mal işine gelmiyorsa, zarar
Heh. Vakit de var hem alan için.
Zarar etme abi, ben
ediyorsan satmak zorunda.
Tabii.
Müslüman Müslümana zarar
Zarar ediyorsan satma abi.
Ya zarar
etmesine sonra.
Sen de vaktin var gider bakarsın.
edilmez.
Sen
He.
Usta Bismillahirrahmanirrahim.
de mi?
Kesmek bize ait 235 lira. Ben onu Mahmut hocam var arada ben yok.
Abi yok. Abicim bak. Bak Bayram abi.
Tamam 30 liraya versinler orada. Tamam bir tanışırız.
Tamam. 230 liradan ya abi lütfen.
Yok 35 lira. Ya
Bak bir dakika, bir dakika.
Bir dakika abi.
Şimdi hemen şey yapma. Şimdi sen nerede keseceksin? Keseceğin yer önemli.
çocuk hastanesi.
Götürmesi, kestirmesi bana ait diyor.
Teşkilatı ne her şeyi kurulu.
Bak. He.
Orada mezmane gibi.
Ora temiz olur. Ora temiz olur. Aralık gibi olmaz.
Evet.
Aynen aynen. O
Ora hijyenik olur. Çünkü hep orada
Kurban için hazırlanmış bir yerse iyi olur Eşref abi ya.
adam böyle 30-40 tane kesiyor. Bayramın ikinci günü de kesiyor.
çalışkaları var, havaya asılıyor, sular var, kanalları yıkıyorlar.
Her şeyi
He. Kellesini alırız, karnını, ciğerini, her şeyini alır geliriz inşallah.
Bunda şimdi mesela bu hayvan kurbana kadar 400 kilo olsa yarıya vurur mu?
Durur.
400 kilo gelmez hocam.
Gelmez ya.
Ya yok, bayrama kadar diyor.
Gelmez.
Tamam.
Ya 10 kilo alır hastanesi.
Yani şu hayvanın şu an maksimum eti 160 165 kilo.
Evet. Yani şu anda diyor abim 380 kilo gelse, yarıya dursa ne yapar?
Evet.
Yarı.
380 bölü 2.
Böyle 100, 165 mi? Yok.
165 mi?
Yok.
380'in yarısı ne yapar abi?
400 olsa 200 eder.
Yapar. 100, 190 kilo eti şu anda gelir mi bunun?
190. 190.
Bu an gelmez.
Şu anda gelmez.
Gelmez. Ben Dünya malı şu yalan söylüyor.
Evet.
Peki Bayram abi şimdi bunu alsa bu besleme yem parası hep sana mı ait?
%65 kilo. Yok, onlar
Ama
Kendine ait. Yok, Bayram abiye ait olur o.
Hı, tamam işte her şeyi konuşun da sonradan.
Anlaşmamız Her şeyi sana ait olur.
her şey içine
Bir kesim, yem parası bayrama kadar kesim de sana ait, götürmek nakliye de sana ait.
Tabii onu götürür zaten de.
Evet. Tamam mı abi? Biz orada kestireceğim, bize ortadan ikiye bölecek, o iki dörde bölecek, verecek. Doğru mu? Evet.
Tabii. He.
Dörde bölecek orada abi.
dörde bölünecek.
He. O da tartılacak. Hakkımız geçmesin birbirimize. Ya ne geldi abi?
Tartma işi. Ha orada tartarlar tabii.
Orada tartarlar. Tartı var orada.
Var,
Var var.
Değil mi abi?
var, var.
Yarı yarıya tartılacak. Yarısını ben alacağım. Yarısını da galip bir başkasıyla ortak olacak.
Evet.
Yani.
Şimdi tabii bilemiyorum da 2,5 lira bir şey değil. Bayram abi sen 32,5 yap.
Bak.
Eşref abi.
Abi canı sağ olsun.
Sorun yok.
380 kilo mu hesap ettin?
Yo, kiloyu boş ver sen.
Şimdi ben bilemiyorum. Bak şuna tahmin olarak şu an 350 kilo koyayım ben.
He.
Sen kiloyu boş ver.
350. Şimdi 350 çarpı 32,5'tan yap bakalım.
Sen onu boş ver. Abi o zaman tartmayacağız mı? Tamam.
Yok yok. O zaman tartma işi bir yok.
Var var nasıl yok?
Nasıl?
Tartacak mıyız o zaman?
O zaman bir şeye yaramaz ki hocam.
O zaman tartın.
O zaman 230'dan tartıp şey yap abi, tamam.
O zaman fiyat konusu parasını şimdi mi?
Şimdi ya o gün gelince diyeceksin ki sen benim malıma bakmamışsın.
O zaman diyorum ki ben şimdi pazarlık yapmıyoruz. Fiyat ortada yok.
Evet.
Sen 230'dan bana satıyorsun. Kaç kilo gelirse de parasını vereceğim.
Ha. Odur.
Oldu mu abi?
Yani parayı o zaman mı alacaksın şimdi mi?
Ya ben de 35 lira diyeyim. Sıkı tamam kaporamızı alırız.
Tabii parayı o zaman vereceğiz.
Fiyat farklı olursa o zaman.
Yo, o zaten aşağıda düşerse yukarıda çıkar. Ona razı olmuşsun.
Razı oldu oluyor mu siz? Yani onu diyorum.
Tabii.
Tamam.
Şimdi diyelim ki 400 kilo geldi abi.
Evet.
230'dan parasını vereceğim.
Yok o razı oluyorsanız bir şey yok. Ben hani konuşulsun diye söylüyorum.
He. Hayır ben gider dişi, hatta dişi daha iyi olur dedi hanım. Galip de dişi ama Edmalara gitmek istemiyorum ben abi.
Ha, değil mi?
Uzak yer.
Tercih sen abi.
Uzak bir de yani çok
He. Güvenemiyorum bir de. Çok kalabalık olur. Ne olur. Bu adama güvenilir dedi Mücahit'e de. Bayram abi olduktan sonra ben daha çok Bayram abiye güveniyorum. Mahmud abiye güveniyorum.
<laughs> Vallahi tercih sizin.
Bak sana senin de orada şey yaptığın referansını güveniyoruz. Tertemiz kestirip vereceğiz.
bayramın yeter ki ikinci günü de.
İkinci var mı bir mahsuru?
Yok, bir mahsur yok.
He.
Ama 35 lira hayırlı olsun.
Tamam o zaman bir elsi.
Ben yeşili ben yiyeceğim hocam.
Abi yok. Hayır. Bak abiciğim. Bak şimdi. Ben kilo farkı da onu da kabul ediyorum. Biz şimdi mal almıyoruz.
Şimdi Tabii ha kilo neyse o.
Şimdi zaten farkını hiçbir alışverişçi, malcı bunu kabul etmez.
Yok paranı şimdi verirsen Bence
Malcı kabul etmez.
Yok abi şimdi onu kabul etmez para.
parasını neyse tamam ya o zaman uzatmaya gel.
Para olmaz şimdi. Şimdi 230'dan veri.
235 lira hocam.
Abiciğim bak bana saygı duyuyorum abi, yok.
Yok. Aşağı veremem.
220'den dişiyi alırım ben o zaman. Mahmut abi giderim.
Valla tercih sizin, ben aracıyım.
Tercih senin.
2 15 lira kiloda fark eder. O da
2,5 olsa ne yapar Bayram abi?
ya canı sağ olsun.
1500 falan dörde böl ya 200-300 lira hiçbir şey değil ya.
Yani
Üretici kazansın.
370 çarpı
Aa, kazansın abi.
<laughs> Ben Bayram abi.
2.5.
Ya 400 kilo 2,5'tan ne yapar ki? 1 milyar mı yapar?
Aha,
Bir küsür.
1 milyar fark.
925
Hiçbir şey değil. Sen
O da adam başı 250 milyon yapar.
iki buçuk, 32,5 say Bayram abi.
35 lira.
Şu hayvanın cinsi ne?
Şu mu?
Simental mı?
Simental bu.
Abi bak Bayram abi, Mahmut abi kırarsan beni de
Eşref abi 30
Yok kırmam ben.
kırmaz beni.
bak 2,5 diyor yani.
Ben veririm 2,5'u. Sen
Kırma Mahmut abi.
Hocam ben normalde bunları 250 liradan veririm.
32,5'tan hesapla.
Abi yok şimdi sen böyle 250'den bahsedersen yok.
Aradın Bayram abi, millet işte
Bak ya abi şimdi sen
Tamam, bugünkü
derdi yok.
güvenmiyor musun?
Sen 2,5 say.
şartımız bu.
Yok. Abi o zaman ne canın sağ olsun.
2,5 ne ki? Yani 1500 lira için şimdi bizi geri mi çevirecek?
1000 lira ya 1500 değil.
Ya 1000 lira Eşref abi kabul etti.
1000 lira fark ediyor.
Etsin bak.
Ben ama sana kırmıyorum abi, peki diyorum.
Ha 232,5 lira.
Sesini al bakalım 232,5 liradan Allah hayırlı eylesin.
Ha.
Galip tut elini ver.
<laughs>
Dur bir
Hayır.
<laughs>
gidek evdekilerinden de istişare edelim. Onlara da sorak ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Gene et sık da.
Aha telefonla sor.
Ya baba gidek sorak millete şey
Gene sık muayyer.
Sor.
yapak.
Sen eli
Şimdi pazarlığımız bu
Tabii tabii.
sığın da.
Yani bir sorak.
şartlarda eğer çocuklar da oradaki diğer ortaklar peki diyorsa
Okey derlerse Mahmut Hoca hemen al.
Getirelim
Tamam.
ben seni ararım.
yani buna yakın ya.
Ha.
Konuşmamız aynı pazarlık yapmış gibi.
Gene numarayı alın. Kurbanda falan lazım olur. Bayram abi numara.
Tabii. Sen bir kaydetsene.
Başımızda da olur.
Bayram abi çaldır sen.
Tamam alırız mı?
Gel bakalım.
Numarasını alırız.
Tamam Mahmut abi.
He, Allah hayırlı etsin.
İçeri sıcaklar.
Allah razı olsun.
Bakalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyler fena durmuyor ama koyunlar. Ha, fena değil bak o. Dur. Dur dur. Bu mu satılacak olan?
Bir bu abi. Başka yok zaten.
İki tane dedik.
Bir tane daha var da.
He.
Onu da abi keseceğim hadi. Bir bu var. Toplu var abi.
Ya şöyle şimdi koyun da nasıl diyeyim? İki tane kestik geçen sene. Şöyle koyunları da getir de gene de bir bakalım, aklımda olsun. Fena durmuyor. Şu büyük teke neci?
O yani.
Keseceğiz mi şey mi?
Babam iki tane kesiyor.
He.
Birini biraz da kesiyor.
Şöyle şu aydınlığa bir süreli açık, ben de şöyle durayım. Evet.
Bunlar Abdullah abi kiloları şeyin fiyat belli değil herhalde, değil mi? Belli değil. Sattığın oldu mu hiç?
Üç tanesi benimkilendi.
Hangisi? Şu aha şu neci?
O satılmadı abi. Şu büyük.
Bak onun yanındaki satıldı mı?
O iki tane şu.
Önündeki satıldı mı?
O satıldı. Şu benimki. Şu da benimki.
Ha şu da satıldı.
Aynen öyle.
Diğer üçüncüsü hangisi?
Diğeri de ha, şu büyük olan var ya. Bu tarafı var. Şu.
Ha küçük boynuzlu. Şu birincinin öbür tarafta.
Ha, şu. Evet.
He. Tamam Abdullah abi bir düşünelim.